Abdülkerim Aksakal'ı bu civarda tanımayan var mıydı? Bu eski katip gerçi büyük zenginlerden değildi ama bütün Kaşgar topraklarında tanınan bir adamdı. Bilgili biriydi ve birçok alim, edip ve sanatçıyla ilişkisi vardı. Aristo ve Farabi'nin eserlerini çok okur, ara sıra felsefi risaleler de yazardı. Evinde ilmi muhakeme sohbetleri yapıyordu. Medreselerde talebelere ders de veriyordu. Boş kaldığı zamanlardaysa barbit çalarak kendi yazdığı şiirleri besteliyordu. Merhum Yusuf Kadirhan, ilmi faaliyetlerini öğrendikten sonra onu dergâhına çağırmıştı. İmtihan edip ikna olduktan sonra ona saray hizmetinde görev verdi. Sonra da onu katiplik mertebesine yükseltti. Böylece o, Çukur Mahalle'de oturan Kent Aksakallı Abdülkerim diye nam saldı. Yusuf Kadirhan'ın vefatından sonra da aynı göreve atanan katip, Süleyman Arslan Han'ın sarayında görevine uzun süre devam edemedi. Şeyhülislam İbni Musa ile geçinemezdi. Nihayet Hakan'a rica ederek hizmetten ayrıldı. Yurduna dönüp yerleşti. O gün bugündür mahalle aksakalı olarak bilinir. Büyük zatlar arasında görünmeyip sakin ve mütevazı bir hayat sürer. Halbuki Muhammed Buğra Han kısa bir süre görev yapmış olan bu eski katibi çok beğeniyordu. Ara sıra onunla görüşüyordu. Hatta Hüseyin Arslan İlik Han bile bu alçak gönüllü alime hürmet ediyordu. Bunun için Bubi Rabia'nın söylediklerini duyduktan sonra Hüseyin sakinleşerek bir süre durakladı. Lakin siniri geçse bile inadından vazgeçmedi. Neler söylüyorsun Rabia, kafamı karıştırdın. Bırakalım bu saçma sapan şeyleri. Ne olursa olsun Mahmud'un isteğini dikkate almazsak olmaz. Bubi Rabia deminki gibi yumuşak ve tedbirli konuşuyordu. Biz ona kendi irademizde bir düğün yaparsak ne gelin mutlu olur ne de damat. Bu durumda Togan Han'la yüz yüze bakamayacağımız gibi biz de huzursuz oluruz. Öyleyse sence ne yapmalıyız? Bence en iyisi Mahmud'u sevdiği kızla evlendirmek. Ama bu imkansız. Hüseyin tekrar sinirlendi. Eğer hanlık içinden başka bir kız sevseydi dediğin gibi yapabilirdik. Abdülkerim ne kadar iyi bir insan olursa olsun han ya da tigin değil, bunu hiç düşünmedin mi? Düşündüm. Ama ben Mahmud'u da düşünüyorum. Mahmud akıllı bir çocuk. Kendisine uygun olmayan bir kıza gönül vermez. Arslan İlik Han onun sözünü kesmeye çalıştı. Bubi Rabia nazik bir işaretle onu durdurup sözüne devam etti. Kız hanlık içinden olmazsa akıllı ve faziletli olamaz mı? Hatırlasanıza kocacığım, siz de benim gibi basit bir bahçıvan kızıyla evlendiniz ya. Bundan pişman mı oldunuz yoksa? Bu sözler Hüseyin Arslan İlikhan'ın gönlünü şenlendirdi. Tatlı hatıralar içini aydınlatıp ısıttı. Gençlik günleri bir bir gözünün önüne geldi.
O zamanlar Hüseyin İlikhan bıyıkları henüz terlemiş bir delikanlıydı. Güneşli ve sıcak bir sonbahar günü asker ve kuyrukçularıyla birlikte avdan dönüyordu. Avcılar Kumbağ tepesinde durdular. Aşağı bakıp yemyeşil bağları, tepeye kadar uzanan çimenlikleri, pınardan fışkıran ırmak sularını seyredip keyifleniyorlardı. Hüseyin bu güzel manzaralı yerde bir gece konaklamaya karar verdi. Böylece silahlarını ve avlandıkları hayvanları atlardan indirerek bahçeli bir evin önündeki bostana kamp kurdular. Hüseyin nehir boyundaki salkım söğütler arasında gezinirken gözü büyük bir bahçeye takıldı. Bahçede orta yaşlı bir adamla genç bir kız nar topluyordu. Bu kız Bubi Rabia'dan başkası değildi. Hüseyin bu kıza ilk bakışta aşık oldu. Lakin tanımadığı insanların bahçesini gözetlemek ahlak kurallarına aykırı olduğu için hemen geri çekilip bostandaki adamlarının yanına döndü. Kısa bir zaman sonra orta yaşlı adam yanlarına gelerek tazim ve nezaketle hürmet bildirdi ve isminin Molla Seyfettin olduğunu, hayatını bağ bahçe işleriyle kazandığını söyledi. Sonra da onları evine davet etti. Davetiniz için çok teşekkür ederiz. Biz avdan geliyorduk. Buranın havasını çok beğendik. O yüzden burada konaklamamız yeterli. Avcılar Molla Seyfettin'i kurdukları sofranın başına oturttular. Hüseyin adamlarına içecek su getirmelerini emretti. Molla, suyu ben getireyim diyerek derhal kalkıp evine gitti. Kızı Rabia hemen maharetle nar suyu sıkarak bardağı doldurdu. Bardağı önce bir tabağa, sonra da bir tepsiye koyarak babasına verdi. Babası nar suyunu Hüseyin'e ikram etti. Su yerine nar suyu ikram eden ailenin samimiyetini hisseden Hüseyin, onları bir kez daha denemek için su istedi. Molla Seyfettin tazimle tepsiyi alarak eve döndü. Hüseyin adamlarına dönerek, "Saraya söylesem de halka nar vergisi koyulsa, bütün vezir ve emeldarlar su yerine nar suyu içse ne kadar iyi olur," dedi. Çitin arkasından onları seyreden Rabia, Hüseyin'in bu sözünü duydu. Molla Seyfettin içeri girince Rabia, bu defa yarım bardak şerbet hazırladı ve içini çekerek şöyle dedi. "Atam, kısmet değişiyor. Şerbeti içen büyüğümüzün ağzından vergi zammını duyan ağaçların bereketi kaçtı deyin onlara." Molla Seyfettin şerbeti götürüp ikram ettiğinde, Hüseyin bu defa neden yarım bardak şerbet ikram ettiğini sordu. Molla Seyfettin öksüz kızının sözlerini aynen tekrarladı. Hüseyin bu kızın akıl ve faziletine hayran kaldı. Ertesi gün Molla'ya hoşça kal deyip yola çıktı. Hüseyin saraya döndükten birkaç gün geçtikten sonra atasına olup biteni anlattı. Muhammed Buğra Han özel adamlarını gönderip Molla ve kızı hakkında bilgi topladı. Anlaşıldığına göre Seyfettin çok okumuş, molla bir kişi olduğu için biricik kızı Rabia'yı da küçüklüğünden bu yana iyi terbiye etmiş, Kumbağ'daki yerli medresede okutmuştu. Hüseyin'in atası Muhammed daha sonra Molla Seyfettin'le özel görüşerek atayla kızın edep ve ahlakına bizzat tanık oldu.
Özellikle de Rabia'nın keskin zekasına hayran kaldı. Böylece bu kızın kendisine gelin olmasını reva gördü. Günler sonra saray elçileri Molla Seyfettin'in küçük evine gönderildi. Molla kızının başını göğsüne basarak saçlarını okşayıp ağladı ve "Kızım biz köylüyüz, onlar hükümdar, onlarla nasıl dünür oluruz" diye kederlendi. Rabia babasının gözyaşlarını silerek, "Ata, Hanoğlu Hüseyin'in nasıl bir marifeti var acaba? İlim alanında ne kadar bilgisi var? Bunları öğrenseniz. Zengin olması mühim değil, bilgili olması önemli. Altın ve gümüşleri dağ gibi yığılı olsa bile bilgisi olmazsa, o insan yabani bir mahlukattan başka bir şey olamaz. Böyle adamın kendisi zengin olsa bile kalbi fakir olur. Kalbi fakir insanın eline düşmekten Allah korusun. Benim tek dileğim budur." Molla Seyfettin, kızı Rabia'nın sözlerini elçilere aktararak uygun bir cevap verdi. Hakan ve Tiginler bu basit sahra kızının akıl ve ferasetini takdir ettiler.